Pera yavaş kızım, yavaş. Bir dakika, oradan gitme, gel buraya gel.
Ama kazlar nereye gidiyor?
Hayır, biz buraya gittiğimiz için gidiyorlar. Gel buraya.
Atlayalım, atlayalım.
Bak hayır, şuradan geçelim, gel buraya, gel buraya.
Tamam. Nereden?
Gel buraya. Buradan geçelim, atla. Evet. Şimdi kazları buradan içeriye şimdi götüreceğiz bak. Çünkü akşam olduğu için evlerine gitmeleri lazım ya. Hadi git şimdi peşlerinden, yavaş git ama. Gel gel buradan buradan. Buradan Pera, buradan.
Burada havuz varmış ya.
Evet <laughs> onlar
Yanlış oldu. Burada havuz varmış.
ne varmış burada?
Havuz.
Göster bakalım havuzu.
Havuz.
Evet, burada bir tane havuz varmış.
Hadi. Hadi bir de atla.
Hadi bakalım atla. Heh. Tamam, şimdi kazlar içeri girecek ve kapatacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi içeri gir. İçeri girin kazlar. Hadi.
Kazlar kaçmayın.
Nein nein nein, içeri içeri içeri. İçeri.
Ne oluyor bu kazlara baba?
Hadi içeri girin. İçeri girin kazlar.
Bu kazlar. Baba bu ne oluyor?
Dur tamam, gel buraya, gel buraya girsinler, gel. Gel buraya gel. Gel.
Gel, gel, gel.
Yavaş Pera. Taşlara takılacaksın.